Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Popüler bir kripto stratejisti ve trader'ı Capo, Bitcoin bir sonraki direnç seviyesine doğru ilerlerken 3 altcoin projesine dikkat çekilmesini söylüyor. Analist, daha önce gerçekleşen tahminleriyle de gündeme gelmişti. Kripto alanında Capo olarak bilinen ve daha önce çeşitli tahminleri tutmuş olan analist, 177.400 Twitter takipçisine Bitcoin'in önümüzdeki aylarda 100 bin doları kırmadan önce yakında 60 bin dolara ulaşmasını beklediğini söylüyor. Kripto takip kanalı olarak da bildirdiğimiz üzere BTC, sabah saatlerinde kısa bir süreliğine kritik 60 bin dolar seviyesini kırdı. Crypto Capo, daha önce BTC'de 3500 doları ve XRP'de 0,11 doları işaret ederek bu seviyeleri doğru tahmin etmişti. Ayrıca Cardano'nun yükselişini sürdürmeden önce 1,9 dolara ineceğini de öngörmüştü.
2 ay önce
Genel altcoin piyasası ısınırken, ünlü analist Capo ralli yapacak altcoin'leri açıkladı. Birinci sırada Polkadot, DOT için en büyük potansiyel kazancı görüyor. Ardından ikinci sırayı Cardano adaya ve en son sıradaki en büyük altcoin olan Ethereum geliyor. Capo, yükseliş ölçeğini aşağıdaki şekilde ortaya koyuyor. Polkadot mega yükselişte, Cardano ada çok yükselişte, Ethereum yükselişte. Burada Bitcoin hakimiyeti konusunda iyimser olmak istiyorsanız, bu size kalmış. Ben tamamen altcoin'lerdeyim açıklamasını yaptı. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.